Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla işverenlerin işçiler adına ödeyecekleri SGK primlerinden 5 puanlık indirime ilave olarak 6 puan daha indirim uygulanması bir yıl daha uzatıldı. Kararın 23 Şubat 2020 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesinin ardından açıklama yapan Düzce Serbest Muhasebeciler Mali Müşavirler Odası Başkanı Cem Yıldırım, 6 puan ilave SGK teşviği 31 Aralık 2020 tarihine kadar uzatıldı. Ancak son dakika yapılan açıklamayı kabul etmiyoruz dedi.
Düzce ve Düzce ile birlikte 51 tane ilimizde uygulanmakta olan 46.486 sayılı kanun gereği sosyal güvenlik primlerinde 6 puanlık indirim 31.12.2019 tarihinde sona ermişti. Biz bununla ilgili Ocak ayı içerisinde zannedersem Ocak ayının ilk 15 gününde, 15'inde bir basına bu teşvik süresinin uzatılması gerektiği, ekonomik olarak işverenlerimizin bu teşvik sayesinde ekonominin canlanması yönünden faydalı olacağı yönünde bir açıklamada bulunduk ve ilgili mercilerden uzatılması hususunda taleplerde bulunduk. Fakat bununla ilgili uzatım gerçekleşti. Biliyorsunuz Ocak ayına ait sosyal güvenlik, aylık prim ve hizmet bildirgeleri 23'ünde kuruma verilmesi ve tahakkukların yaptırılması gerekiyor. Ve bununla ilgili 24'ü bugün ayın gerekli uzatım açıklaması 23'ünde geceleyin gece saat 01 civarında uzatılmasıyla ilgili açıklama yapıldı. Bizler mali müşavirler olarak meslektaşlarımız bildirgelerini, Ocak ayı bildirgelerini 23'üne kadar zaten birçoğu kuruma gönderdi. Tahakkuklarını aldı. Hatta mükelleflerine dağıttı, ödemelerini bile yapan mükelleflerimiz var bu konuda. Ve uzatma talebine karşılık açıklanan 23'ündeki bu uzatma durumu bizim meslek mensuplarımızı büyük sıkıntıya soktu. Aslında konu doğrudan meslek mensuplarımızı ilgilendiren bir konu değil. Tüm vergi mükelleflerinin ödeyecekleri primlerde bir indirim söz konusu. Bu indirimleri düzeltmesini önümüzdeki günlerde de yapabiliriz. Fakat ekonominin durumu da meydanda mükellefimize yüksek ücretlerde prim ödettirmek yerine bunun düzeltilmesini yapma gayreti içerisindeyiz. Pazar günü tüm meslek mensuplarımız ofislerinde bu düzeltme beyannamelerini, bildirgelerini vermekle uğraştı. Ve bu bildirgeleri vermek için de bilgisayarın başına oturduğunda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ilgili 46.486 sayılı kanun numarasının açık olmadığını gördüler. Zaten yoğun ve son derece Büyük mesailer harcayarak yapmış olduğumuz işlemlerimizi bu sebepten dolayı daha da zorlaştırıldığını görüyoruz. Meslek mensuplarımız bu konuda çok dertli, sıkıntılı. Bu gibi açık uzatma taleplerimizin veya taleplerinin zamanında yerine getirilmesi ve gerekli açıklamaların zamanında yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Kamuoyunu bu konuda aydınlatmak istiyoruz.
Peki o madde, kanun maddesi açık olmadığını söylediniz. Peki meslek grubu muhasebeciler, mali müşavirler bu nasıl başvurularını yaptılar? Veya yapabildiler mi?
Pazartesi günü açıldı. Bugün ayın 24'ü. Bugün akşama gece 12'ye kadar sistem üzerinden bu gerekli düzeltmelerin yapılması gerekiyor. Ve meslek mensuplarımız zaten yoğun bir şekilde çalışıyor diyorum. Zaten önümüzdeki günlerde 26'sında katma değer vergisi beyannamelerinin son günü. Zaten yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Muhtasar beyannamelerinin son günü. Bu düzeltmeleri yapmak tekrardan büyük bir iş yükü getiriyor. Bugün zannedersem sabahleyin 10 civarında bu kanun kodunu Sosyal Güvenlik Kurumu sistemi açtı ve düzeltmeler yapılmaya başlandı. Bu konuda biz de odamız olarak gerekli açıklamaları, gerekli düzenlemelerle ilgili değişiklikleri meslek mensuplarımıza, üyelerimize duyuruyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz.